It's the Poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The Emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Yerli ruleti.
Sanırım ileride bir kasaba görüyorum.
Umarım soğuk içecekleri vardır. Çok susadım da.
Mirage Nevada. Suyumuz kurşunsuz, kurşunumuz susuzdur. <laughs> Güzel yer.
Bir çuval yulafla yarım varil ılık bataklık suyu 50 dolar mı? Bu çok pahalı.
Burası Nevada Homer. Burada kum hariç. Her şey pahalı.
Atınıza yem ve su vermemi ister misiniz efendim?
Bir saate hazır olur mu?
Bir saat. Elbette efendim. Gel bakalım bayat. Bugünün spesiyeli yulaf oturtma ve yanında da saman.
Fişleri buradan alabilirsiniz.
Sade limonata alayım. Limonatamda yeşil bir şey var.
Taze nane o.
Oh.
O nane benim fikrim. Biraz tarz katmış değil mi? Son damla salonuna hoş geldiniz. Mississippi'nin batısında bu kadar sofistike başka yer yoktur. Ben Poker Yüz Nelson, müdürüm ben müdür.
Yalnız Kovboy Red Kit.
Yol yorgunu olmalısınız Bay Red Kit. Oyun masasına oturmadan önce odanızda sert bir içki ve sıcak banyoya ne dersiniz? Hı?
Hayır, ben Şef Dürüst Kartal'ı görmeye gidiyorum.
Şaka yok kabilesinin reisi Dürüst Kartal mı? Avukatım Kuluçka'daki Şahin onun kuzenidir, değil mi Şahin?
Evet.
Hey patron, kapıda küçük bir sorunumuz var.
Bırakayım da siz sohbet edin.
Bu hanımlar durmuş ve bütün paraları yanlarındaymış.
Ne duruyorsun? Al içeri. Son Damla salonuna hoş geldiniz hanımlar. Böyle buyurun. Poker, blackjack, rulet, hatta bingo bile var. Evet, ne arzu ederdiniz?
Arzumuz yok. Burayı kapatıyoruz.
Anti kumar devriyesi olamaz.
Aa, evet. Validen buranın yasa dışı olduğuna dair belge aldık.
Evet, vali imzalamış. Şu andan itibaren son damla salonu kapanmıştır. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Avukatı duydunuz kızlar. Ne bekliyoruz? Hadi burayı ebediyen yok edelim. No! No! No, hadi! No!
Her kasabadaki bütün kumarhaneleri yerle bir edeceğiz.
O kadınlar bir yeri yıkınca tam yıkıyorlar.
Limonata için teşekkürler. Taze nane hoşuma gitti.
Aha.
Ne oldu Şahin?
Yeni bir kumarhane yapabilirsin. Kanun kitabında böyle yazıyor.
Ha? <laughs> Hı? 80 dolar mı?
Yelesini de bedavaya yaptım efendim.
Yani demek istediğin Washington'a gidersek...
Ve yardımsever bir yargıç bulursak yeni bir kumarhane açabiliriz.
Denver, Kansas City ve Washington DC yolcuları kalmasın.
Çok yardımsever bir yargıç tanıyorum. Hoşça kal Nevada, geri döneceğim. <laughs>
Yerliler için ayrılmıştır.
Şaka yok topraklarına hoş geldin. Ben Dürüst Kartal. Sevgili dostum Red Kit'i selamlarken içim neşeyle doluyor.
Benim de öyle Kartal.
Dostum Red Kit, çok iyi görünüyorsun. Ama Dürüst Kartal kabul etmeli ki Red Kit'in cesur atının yelesi çok aptal olmuş. Şimdi sırada hoş geldin seremonisi.
Buyur su iç şef.
Önce sen.
Hayır, önce sen.
Dürüst Kartal asla ilk içmez.
Ama ısrar ediyorum.
Hayır, ben ısrar ediyorum.
Hayır, gerçekten ısrar ediyorum.
Ama susamış gibisin.
Susamış mı? Ben mi? Hayır, hiç de susamadım.
Dürüst Kartal da hiç susamadı. Lütfen buyur iç.
Ya hayır hayır, bunu yapamam. Sen buyur iç.
Yuhu, su bitti. Bu da hoş geldin seremonisi bitti demek. Ne yazık ki dürüst kartalın ikram edecek başka bir içeceği yok.
Ne kötü. Taze naneli bir limonata çok iyi giderdi.
Şaka yok kabilesinin başı dertte, bütün ürünlerimiz kuruyor.
Kuraklıktan yağmur lazım.
Ama yağmurcu spastik serçe dansını unuttu.
Unuttu mu?
Git de kendin gör. Dans yoksa yağmur da yok. Yağmur yoksa ürün de yok. Spastik serçe dansını hatırlamazsa kabilenin işi biter.
Dansı nasıl unuttu?
Attan düştü ve kafasını vurdu. Hafızasını kaybetti.
Nedir o?
Sürücü parasını geri aldım. Washington'a 7 dakika geç vardık. Parayı geri vermezse dava açmakla tehdit ettim.
Sen harika bir avukatsın Şahin. Şimdi arkadaşım Yargıç Eliska Crook Jr.'ı bulup yardıma ikna etmeye çalışalım.
Ziyaretçiniz var Sayın Yargıç.
İçeri gönder.
Merhaba Yargıç Crook.
Oh.
Hadi ama pişman olacağın bir şey yapma. <laughs>
Poker yüz. <laughs> Ben seni gördüğüme çok sevindim.
Eminim öyledir. Bu avukatım Kuluçka'daki Şahin.
Avukatın mı? Oh, olamaz.
Sakin ol Yargıç. Borç tahsiline gelmedim. Sana küçük bir teklifim var.
Sayın Yargıç Kuruk.
İstediğin şeyin yasal olduğundan pek emin değilim.
Aa öyle. Şahin baktı. Ayrıca teşvik olarak kumar borcunu silerim ve dahası salonun kazancından küçük bir hisse alırsın. %5.
10.
Avukatımla konuş.
Yemekte konuşuruz. Haftaya duman işareti gönder.
Durulanma vakti. Oh. Bana su lazım.
Tabii. Spastik serçe doğru dans edene kadar hepsi bu.
Merhaba.
Merhaba Şef Dürüst Kartal. Avukatımla ben seninle görüşmek istiyoruz.
Dürüst Kartal bir hinlik seziyor. Poker Yüzü ve Kuzen Kuluçka'daki Şahin sorun çıkarmaya geldiyse Şaka Yok kabilesi asla olmaz diyor.
Oh, sakin ol şef, sana harika haberlerim var. Kabilenle sen iyi para kazanacaksınız.
Ama Şaka Yok kabilesi para kazanamaz ki.
Aa, evet, sayemde kazanırlar. Bak.
Ne yazıyor?
Bu Şaka Yok kabilesine yasal kumar tesisi kurma izni veren Washington DC'deki yargıç tarafından imzalanmış bir kararname.
Ne? Ver bakayım. Gerçeğe benziyor.
Oh, gerçek. Ve ben kumardan anladığıma göre kumarhane işinde kabilenin ortağı olabilirim.
Poker yüzde ortak olursanız pişman olursun. Eskilerin deyişini hatırla şef. Atını sağlam kazığa bağlamalısın.
Ben başka bir deyiş biliyorum. Dilencilerin seçme şansı yoktur. Şaka Yok kabilesinin suyu bitti ve yağmurcu dansını unuttu. Dürüst Kartal teklifi kabul ediyor. Poker Yüz kabilenin ortağı olup kumarhaneyi yönetecek.
Ben sözleşmeyi hazırlarım.
Biliyor musun Poker Yüz, kurduğun mor kumar çadırı çok büyükmüş.
Kesinlikle öyle. Bu ülkenin en büyük kumarhanesi olacak bulduğum etkileyici adı duydun mu peki?
Ölü inek.
Kesinlikle. Yakında Amerika'nın her yerinden insanlar para kaybedip cebimizi doldurmaya ölü ineğe gelecekler.
O da ne?
Buna çim deniyor ve yağmur dansını hatırlarsan bunlardan daha çok olacak spastik serçe.
Dostlar, bu Swifty size kurupiye olmak için gerekenleri öğretecek. Onunla emin ellerdesiniz.
Sıradan 44 kartlık bir desteğiyle başlayalım.
Batı'nın en dürüst yerlilerine ahlaksız krupiyeler yapmaya utanmıyor musun sen?
Hiç de değil. Bu faydalı bir beceridir hem onlar hem de benim için.
Dürüst Kartal'a karşı dürüst ol. Kumarhanenin müdür yardımcısı olarak kıyafetime ne diyorsun?
Harika!
Çok aptal. <laughs> Şeften çok sirk soytarısına benziyor.
Bu cevap dürüst Kartal için bile biraz fazla dürüstçe. Çık dışarı.
Sadece yardım ediyorum.
Evet, rulette küçük beyaz topla başlarsınız.
Güzel atış kovboy. O altı patları çok iyi kullanıyorsun. Benim için çalışmaya ne dersin? Kumarhanede güvenlik elemanı olabilirsin. Maaş dolgun, iş basittir. Tek yapman gereken sık sık görmezden gelmek. Ne diyorsun? İşi ister misin?
Baş versene. Pardon, elim kaydı.
Neyse ki elin kaymış. Çünkü bunu bilerek yapmış olsaydın sana milyonluk dava açardık.
Vali Bey, büyük açılışa gelebilmenize çok sevindim. Ortağım Dürüst Kartal'ı tanırsınız herhalde.
Evet, yerlilerin kumarhane açabileceğine dair mahkeme kararı olduğuna göre antikumar devriyesi hanımlar burayı kapatamazlar.
O hanımlardan bahsetmeyin bile. <laughs> Bu yargıç Kuruk değil mi? Bu ne sürpriz, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Şans beşleri. Şans beşlerinizi benden alın.
Elim full gibi görünüyor.
Hayır sersem, kartlarını diğer oyunculardan sonra göstermen gerekiyor.
Çarkıfelek'te şimdi kazanan numara 9 olacak. Herkes bahisleri yatırsın.
Bu hiç iyi değil patron. Bu yerliler çok dürüstler. Nasıl kazanılır bilmiyorlar.
Sen rahat ol. Tek kollu haydutlarım kaybetmeyi bilmezler.
Ah, ne harika bir gece geçirdim.
Kazandın mı?
Dalga mı geçiyorsun? Her zamanki gibi çok kaybettim. Ama önemli değil çünkü buranın karından hisse alıyorum kovboy. Sağ elimle kaybetmem, sol elimle kazanmam demek. Anlıyor musun beni?
Ha? Oh, oh.
Çek ellerini paradan. İşte ben buna dürüst yerli derim.
İlk gecemiz çok başarılıydı. İşte kârdan payın yargıç. İşte bu da kabilenin hissesi şef.
Seni dolandırıyor Dürüst Kartal.
Dostum Red Kit şüpheci olmayı bırakmalı. Şaka yok kabilesi poker yüze güveniyor. Ona dolandırıcı denmesini istemiyor.
O kadar parayla ne yapacaksınız?
Bir sürü su alacağız. Yağmurcu dansını unuttuğu için başka bir çaremiz yok.
Ben size su satabilirim.
Nereye bırakayım?
Büyük çukura.
Onlara suyu iki katı fiyata mı sattın sen?
Ben iyi bir iş adamıyım.
Sen bir hırsızsın.
Sesini kesersen sana da payını öderim.
Aa, affedersin, yine elim kaydı.
Yine mi? Texas ruleti bilir misin kovboy? Şarjörde tek bir kurşun var. Önce ben ateş edeceğim.
Yoksa Red Kit aklını mı kaçırdı? Kabile kumarhanesinin müdürünü ateş etmekten ceza alman gerekiyor. Seni şaka yok topraklarından kovuyorum.
Onu duydun, toz ol.
Soyulduktan sonra tekrar konuşuruz seninle şef Dürüst Kartal.
Ölü İnek Kumarhanesi'ne hoş geldiniz.
Hey işte orada. Ölü İnek Kumarhanesi.
Şaka yok krupiyelerinin hep kaybettiğini duydum.
<laughs> Bütün paraları alacağım beyler.
O şaka yok krupiyeleri hep kazanıyor.
<laughs> Bütün param gitti beyler.
Dinleyin kardeşlerim. Kabilenin suyu ekinleri sulamak için kullanılmalı. Aptal oyunlar oynamak için değil.
Aptal oyunları seviyoruz şef.
Dürüst Kartal, seni görmek ne güzel.
Seni görmek öyle değil Poker Yüz. Ben hiç mutlu biri değilim. Sen para içinde yüzüyorsun. Tembel kabilem fahiş fiyatlı suda yüzüyor ama ekinler kuruyor. Sözleşmemizin sona erdiğini söylemeye geldim.
Ekinlerin için çok üzüldüm Kartal ama sözleşmeyi feshedersen ona ne olacağını anlat Şahin.
Sözleşmenin feshi 50 milyon dolarlık dava ve kabile şefi için uzun süreli hapis anlamına gelir.
Ne haber şef? Neden yüzün asık?
Dostum Red Kit, Poker Yüz konusunda haklıymışsın. Zehir dilli ve taş kalpli kötü bir adam o. Şaka yok kabilesi sözleşmeye mahkum kaldı. Ve bu hiç de komik bir şaka değil.
Ve uzak dur! Borcunu ödediğin zaman tekrar gelebilirsin.
Senin kârdan payın yok muydu?
Evet ama sağ elim sol elimin kazandığından fazla para kaybediyor.
Kumarhanenin sahibi olsaydın sorunun çözülürdü. Müdürleri değiştirebilirsin. Böylece sağ elin solunda uyumlu gider.
Bu çok ilginç bir fikir genç adam. Şunu bir konuşalım olur mu?
Devamlı su tedariği karşılığında Kartal Kumarhane'yi sana satacağım.
Cazip bir plan ama kumarhaneyi işletecek yeni müdürü nereden bulacağım ki?
Sağlam bağlantılarım var yargıç. İşe uygun birini tanıyor olmalısın.
Evet, hemen telgraf göndermem lazım.
Durak.
Müdürün bu mu?
Kitabı kapağına göre yargılayamazsın sevgili kovboy. Şaka Yok kabilesi şefi Dürüst Kartal. Bu da Güney Bronx kabilesi şefi ve kumarhanenin yeni müdürü Don Vito Cartunione.
Ödemeyi su olarak almak istiyormuşsunuz, doğru mu?
Evet, kabilenin sıvı sorunu var.
Biz suyu alalım. Bütün para sizin olsun.
Bana uyar, hadi imza atalım.
Oh hayır, kimse bir şey imzalamıyor. Müdür olarak özel bir sözleşmem var. Avukatım da onaylayabilir.
Da. Nevada eyaleti yasalarına göre kumarhane satıldığı zaman sözleşmeler iptal olur. Yani kısacası sen tarih oldun poker surat.
Ne diyorsun sen? Sen benim adıma çalışıyorsun, unuttun mu?
Düzeltiyorum, ben kanun adına çalışıyorum. Sen benim müvekkilimsin poker surat ve müvekkil olarak tam bir baş belasısın. Hadi o zaman sözleşmeyi imzalayalım.
Oh. Oh, hayır yapamazsınız. Oh, evet yaparsınız.
Sözleşme.
Başımız dertte. Poker yüz deliye döndü. Kendini kumarhaneye kapattı ve havaya uçurmakla tehdit ediyor.
Ben hallederim.
Ölü yine kumarbazları bu şarkıyı söyleyin. Duda, duda, la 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 la.
Gerçeği kabul et Poker Yüz, sen kaybettin.
Belki ama burayı patlatmadan gitmem. <laughs>
Artık pes etmeye hazır mısın?
Asla olmaz. Yanılmıyorsam altı patların boşaldı. Ama benim 7 kibritim var. Bu sefer elinden bir şey gelmez.
İşte bunda yanılıyorsun. Çabuk sür, patlayacak.
Oh benim zavallı kumarhanem.
<laughs> Hey, şimdi hatırladım. Hey ya, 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 hey ya.
Yağmuru hiç sevmem. Hadi gidelim.
Don Vito, beni bırakma. Ne olur beni bırakma. <laughs>
Artık su gökten yağdığına göre kabilenin para ödemesi gerekmiyor. Yani o iğrenç mor çadırı tekrar yapmaya gerek yok. Kolu kartla dolu sulu göz yargıç, hemen git ve bir daha da geri gelme.
Bu senin için de geçerli poker yüz. Vadiniz yine yeşerdi şef.
Evet öyle. Şimdi Dürüst Kartal buraya yeni bir isim vermek istiyor.
Neymiş o?
Las Vegas. Güzel isim he?
Böyle bir isimle uzun süre kumarbazlar buraya uğramaz.
I'm a poor lonesome cowboy.